Ne yapacağız oğlum?
Borç bulabiliriz belki.
50 milyon dolar.
Tefeci Numan verir ama teminat ister. Mesela otel.
Eşref, meşref babayla yarışamaz artık.
Eşref Rüya dizisinin yeni bölümünde olaylar artık geri dönülmez bir noktaya geliyor. Taraflar tamamen netleşirken, büyük bir intikam savaşının başladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Özellikle Eşref'in yetimlerle ilgili hazırladığı ters köşe plan, yeni bölüme damga vuracak gibi görünüyor. İzleyicilerin merak ettiği Nisan nasıl kurtulacak ve Eşref gerçeği anlayacak mı sorularının cevapları ise bölüme büyük bir heyecan katacak. Öte yandan Kadir'i bekleyen kötü sürpriz, onun tüm dengelerini altüst edecek ve kendisini çıkılması zor bir girdabın içine sürükleyecek. Bu süreçte hiç beklenmedik bir işbirliği ortaya çıkacak, bu ortaklık hem Eşref'in hem de Nisan'ın kaderini değiştirecek. Dinçer'in yeni hamlesi ise büyük yüzleşmelerin başlangıcı olacak ve ikilinin hayatında tamamen yeni bir dönemin kapısını aralayacak.